Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, Scoutium Akademi olarak gerçekleştirdiğimiz webinar serisinin ikincisinde Serkan Akkoyun'la beraberiz. Serkan Bey iyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz bu davetimizi kırmadığınız için.
Ne demek, keyifle her zaman.
Bu noktada biz yine Scoutium Scoutlarının hem gelişimi hem keyifli vakit geçirmek adına da sizin gibi spor insanlarını, spor yorumcularını, önümüzdeki dönemde de farklı isimleri davet ederek bu tarz webinarlar yapmak istiyoruz. Bu noktada da ikincisini gerçekleştiriyoruz bu akşam. İsterseniz böyle ufak bir, hepimiz tanıyoruz aslında ama hani Serkan Akkoyun kimdir, nasıl bu yollardan geçti? Şimdi bir kitabınız da yayınlandı, merakla onu da okuyacağız. O noktada sizden ufak bir girizgah yapalım, başlayalım.
Ee, iki bin on bir yılı olması lazımdı. Yani daha öncesi de var ama işte hani blog yazarlığı, o hepimizin, benim jenerasyonum böyle işte geçtiği bir yol. iki bin dokuz, iki bin on bir blog yazarlığı dönemi, blog idman yurdu vesaire, o heves. Sonra işte üniversite bittikten sonra yüksek lisansa başladım. Altyapılarla ilgili bir yüksek lisans çalışması yaptım futbol kulüplerinin. O dönemden sonra iki bin on bir gibi işte bu Kadir Has'taki spor iletişimi programına girip aynı zamanda da çalışmaya başladım. Bir ay Eurosport'ta vakit geçirdikten sonra e, SporX diye bir internet sitesi var, zaten takip ediyorsunuz. SporX'te çalışmaya başladım ve pazartesi işe başladım. Tamam, kabul edildin dediler. Pazartesi başladım ve orada bir gelenek vardır. İlk haftasında herkese pazar günü izin verilir. Ondan sonra cumartesi pazar full çalışırsın. Ve benim ilk tatilim pazar, e, tarih üç Temmuz iki bin on bir.
İnanılmaz bir pazar. Evet, hepimiz
Ve ben ertesi gün ofise geldikten sonra meslek hayatımda bir hızlandırılmış kariyer süreci, yani üç senede dört senede göreceklerimi üç ayda dört ayda gördüm. Ben oraya gittiğimde hayal ettiğim işte Avrupa'dan futbol yazacaktım, anlatacaktım ama kendimi bir anda mahkemede, işte T F F'de, o yolda fotoğraf çekerken, haber yaparken, birinden bir şey duymaya çalışırken buldum. İşte o Beşiktaş Ortaköy'deki mahkemenin kapısında sürekli bekledik. Bir çıkacak, görüntüleyeceğiz diye. Böyle birden içine düştüm. E, ne oluyoruz dedim ama şu anda iyi ki o süreci yaşamışım diyorum e, habercilik açısından. Bir bana bir gelişim sağladı. Sonra böyle devam etti. Stajyerlikten başladım. Yardımcı editör oldum, editör oldum. Sonra dergiye emanet ettiler bana. Derginin yazarlığını yaptım, redaksiyonunu yaptım, edisyonunu yaptım. Sonra oradan ayrıldım. Sabah grubuna geçtim. Sabah'da muhabirlik, yani daha doğrusu editör muhabir tarzı çalıştım. Dış haberler çevirdim. Sonra A-Spor'da yorumculuk yaptım. Son iki senedir de T R T Spor'da sadece Avrupa futbolu üzerine yorumculuk yapmaya çalışıyorum. Genelde kendime çizdiğim yol daha çok saha içi, saha içine dair analizler, verileri okuyabilme çabası ve Avrupa futbolu.
var. Biz de severek takip ediyoruz, e, izliyoruz. Birazcık şimdi scouting tarafına aslında burada toplanma sebebimiz de aslında Scoutium'un da varoluş sebebi tüm dünyadaki yetenekleri keşfetmek açısından. E, o noktada da sizden öğrenmek istediklerimiz, sizin gördüklerinizden almak istediklerimizden en başlarında da şöyle bir soru var. Neden scouting? Yani şu anda günümüzün en önemli, futbol dünyasının en önemli konularından bir tanesi scouting. Scoutingle yapılan transferler, scoutingle elde edilen gelirler, bu konuda başarılı olan kulüpler var. Bu noktada hem buranın birazcık tarihsel ufak gelişimiyle beraber bunu çok iyi yapan takımlar, Türkiye'de, dünyada bu tarz, e, gelişmekte olan futbol ülkelerinde de, e, scouting'in önemi nedir? Neden scouting bu kadar kıymetli?
Aslında futbol başladığı günden bugüne geçirdiği evrime bakarsak gittiği yol, takip ettiği şey hep para oldu. Yani önceden hiç parayla işi olmadığını zannettiğimiz o futbolun e, pembe dünyasında bile bu David Winner'ın Kökler Futbolun kitabını okursak, oradaki İngiliz futbolun gelişimine bakarsak aslında onu da gözlemleyebiliriz. Yani e, zengin çocukların e, yine bir kendini ifade ediş şekli. Daha sonra fakir çocukların bu sefer kendini ispatlama şekli. Yani aslında hayatın temelinde olan ekonomik gerekçeler, ekonomik sebepler futbolu yönlendirdi. Yani iktisat mezunu olduğum için bu paranın ve ekonominin ne kadar önemli olduğunu tüm davranışlarımızda daha iyi gözlemleme şansımız var.
Hı hı. Evet.
Futbolda hep parayı takip etti ve günümüzde futbolun artık tamamen etrafını bir ekonomi çevirmiş durumda. Futbolun her adımı ekonomiyle ilgili. Transfer ekonomi, forma ekonomi, yani aldığın reklam, yani içinde ekonomi olmayan hiçbir şey yok. Yani sen çocuğunla futbol maça gideyim desen, şu anda değil ama mesela gideyim desen, o bile ya bilet bir para, çocuk orada forma isteyecek bir para, evden çıktın yemek bir para, her şey para. Eğer bu para bu kadar futbolda değerliyse ki değerli, o zaman bunu nasıl kullanacağınız önemli. E bu da futbolun birinci öğesi futbolcular olduğu için futbolcuları nasıl tespit ve nasıl analiz ettiğiniz önemli. İşte bu yüzden scout, bu yüzden gözcülük, gözlemlemek çok önemli. Bunun iki tane parametresi var. Bir, bazı kulüpler ucuza alıp pahalıya satarak kar etmeye çalışıyor. Bu genel bir işletme kuralıdır zaten. Ucuza mal et, pahalıya sat. Benfica'nın spor e, akademi direktörünün çok güzel bir analizi var bununla ilgili. Diyor ki yirmi yaşında bir tane, yirmi iki yaşında bir tane yıldız, büyük bir yıldıza işte Joao Felix gibi bir oyuncuya ben yüz milyon euro vermektense yüz milyon euroyu altyapıya harcarım. Böylece hem Felix çıkartırım hem gelecekte alabileceğim Felix'leri daha ucuza getiririm. Yani bu bile aslında işin göstergesi. Ucuza al, pahalıya sat. Bunun için scout etmen lazım oyuncuları. Diğeri de en uygun oyuncuyu bulmak. Bizde hani siz çok iyi biliyorsunuz ama çoğu kişi yanlış biliyor ya, scout'ı sadece genç oyuncu keşfetmek zannediyorlar.
Aynen öyle.
Halbuki bir de doğru oyuncuyu bulmak var. Liverpool Muhammed Salah'ı transfer etmeden önce aylarca izliyor. Yani bilmiyor mu kim olduğunu. Van Dijk'la ilgili rapor hazırlıyorlar. E geçen bir önceki e, webinarda Emre Özcan da anlattı ya, Thiago Alcantara'ya gerek var mı analizi?
Aynen öyle.
Ama ediyorlar.
İyi futbolcu mu, kötü futbolcu mu başka bir konu. Takıma uygunluğu, doğru futbolcu olup olmaması.
Kesinlikle öyle. Yani mesela Diogo Jota transferi Liverpool'un Wolverhampton'dan aldın. Ama mesela Pepijn Lijnders, Klopp'un bir numaralı yardımcısı, Portekiz'de çalıştı altı sene. iki bin sekiz iki bin on dört Porto altyapısında çalıştı. O zamandan biliyordu Diogo'yu.
Çünkü hani Paços Ferreira'dan zaten bilinen ya da Gondomar'da bile bilinen bir oyuncuydu yetenekleriyle. on yaşında bile aa böyle bir çocuk var diyorlardı. Ama neden Lijnders Liverpool'a ilk geldiğinde Diogo'yu transfer etmedi? Çünkü uygunluğu önemliydi. Bunu hep gözlemlediler. Bu uygunluk saha içi iletişimini geliştirdi. İngiltere'ye futboluna uyum sağladı. Mükemmel derecede İngilizce konuşmayı öğrendi. Ha, tamam şimdi Liverpool için oynayabilir. Bu da sana neyi getiriyor? Belki o zaman yirmi milyon alacağın oyuncuyu şimdi otuza aldın ama bu oyuncu sana altmışlık bir fayda sağladı. Yine uygun oyuncuyu uygun parametrelerle aldığın zaman üç tane dört tane gereksiz transferden kurtulmuş oluyorsun. Yani scout'un önemi, scout etmenin önemi seni her türlü ekonomik zarardan kurtarmaya çalışmak.
Türkiye'de scoutluğun, scouting'in gelişeceğini, yani ne zaman e, Türkiye'de ön planda olacak, bu iş hep böyle mi devam edecek gibi bir sorusu var.
Yani biraz umutlu konuşmak lazım çünkü önceden hiç yoktu. Şimdi gene var, bir çaba var, farkındalık var. Özellikle hani sizin yaptığınız işle beraber bir algı açılımı var. Aa burada bir şey var olayı ama e, bunun ne yazık ki bir üst adımı, yani önce yönetici tipinin değişmesi lazım. Çünkü scout bir profesyonel bir görevli ve ona bir görev veren yapı var. Önce o görev veren yapının değişmesi lazım. Bunun için biraz daha zaman var. Ama iyi scout ekipleri kuran kulüpler var biliyorum. Önemli olan şu. Sen scout ekibini kuru, kuruyorsun ama günün sonunda yaptığın yirmi transferin on beşi scout'tan bağımsızsa o zaman o çocuklara da ayıp. Yani o insanlara da ayıp. Bunun için önce yönetici tipinin değişmesi lazım. Bu yüzden de biraz yine iş eğitim sistemine geliyor yani. Spor yönetiminin, antrenör eğitiminin daha profesyonel, daha uluslararası normlarda olması lazım. Scoutlar açısından en azından doğru kulübü bulurlarsa belki biraz daha verimli çalışabilme ihtimalleri olur.
Doğrulamış olduk yine sizin söylediklerinizi.
Evet, aslında burada sizin yaptığınız bir nevi bir çatı. Yani ben scout olmak istiyorum. Zaten Türkiye'de bu sorunun cevabı yok. Nasıl scout olabilirim? Zaten sana bir şey sunulan yok. Sizin burada oluşturduğunuz bu çatı bir nevi birlik, bir nevi vakıf, dernek, sendika, ne derseniz adını. Evet, Scoutium altyapısına giriyoruz ve evet biz scout olabiliyoruz. Ve bu çatı altında yönlenebiliyorsun. Belli başlı mahallelere evlerimizi kuruyoruz ve burada işimizi yapıyoruz. En azından bunu bir iş haline getirebiliyoruz.
Ve süper bir noktaya değindiniz. Zaten bizim de geçmişten işte başladığımız noktadan itibaren yaklaşık on bir oldu zannediyorum ki arkadaşımız. Yine bu bizi dinleyen arkadaşlarımızdan da önümüzdeki dönemde çok fazla olacaktır. Kulüplerde scout olarak çalışma fırsatı buldular. Yani şu anda Süper Lig kulüplerinde, T R T birinci Lig kulüplerinde çalışan, eskiden Scoutium'da scout olarak çalışmış arkadaşlarımız mevcut. O yüzden de bizim de aslında misyonlarımızdan bir tanesi yine Scoutium Akademi'de o. Yani biz orada belli bir analizde kalite seviyesini yakalayıp buradan da aslında bir kariyer basamağı olarak da düşünmelerini istiyoruz scout arkadaşlarımızın. Kariyer basamağı açısından da siz analistlik ve scoutluk olarak birazcık ayrışan noktalarda hangisini daha önde görüyorsunuz? Ya da bir karşılaştırma yapmaya da çok fazla gerek yok. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle söyleyebilirim. Bence analiz dediğimiz basamak bir gün teknik direktör olma yoluna giden basamaktır. Yani analizden başlarsın, rakip analizi yaparsın, takım analizi yaparsın, bireysel oyuncu analizi yaparsın. Sonra saha içinden devam edersin. Antrenör, yardımcı antrenör, teknik direktör. Ama bence scout olmak başlı başına tek bir kariyer. Yani scout başlarsın ve işte şef scout, departman müdürü ve sonra yönetici olarak, sportif direktör olarak gidersin. Yani scoutluk bence biraz daha, çünkü analiz bilen insan, analiz yapan insan çok fazla saha içiyle ilgilenmelidir ve ufak teknik, teknolojik bilgilerle işini yapar. Ama scout hem saha içini bilir, hem teknolojiyi bilmesi gerekir, hem iletişimi bilmesi gerekir, hem ekonomiyi bilmesi gerekir. O yüzden o başka bir kariyer. Bence önce bunun doğru kararını vermek lazım. Scout olmak istiyorsan bu senin için geleceğin sportif direktörü, geleceğin belki bir e, C E O'su, yurt dışında çalışıyorsanız kulüp C E O'su olma yoluna gider. Ama analizden başlarsan teknik direktörlüğe gidersin. İkisi bence, yani scout olarak başlayayım sonra analist olayım bence doğru bir yol olmaz. Ben hangisini seçerim derseniz, elim yani yeteneğin donanımım olduğuna inansam ben scoutluktan giderim. Ama o kadar donanımlı mıyım ya da o kadar sabırlı mıyım? Çünkü scoutluk bir sabır işi. Gerekirse bir futbolcuyu otuz kere izleyeceksin.
Meyve.
Yani ben üç kere izledikten sonra ya bundan olmaz diyorum ya da bu futbolcunun kralıdır diyorum. Sonra zaten patlıyoruz bir yerde yani.
Beklenen sorulardan biri geldi. Şahin Ahmiyas'tan Serkan Bey. Ee, o da birazcık şuraya çekmeye, e, çalışıyor zannediyorum ki konuyu. Biz kalecilerden bahsettik, oyunculardan bahsettik. Avrupa'da artık birçok kulüp antrenör scouting'ine çok önemli yatırımlar yapmaya başladı.
Evet.
Oynatmak istedikleri oyunu başarabilecek kapasitede antrenör. İşte biz bunu Barcelona'da hep çok gördük. Oyun sistemi belli, onu oynatabilecek antrenörleri bulma noktasında gibi. Bu konuda ekleyebileceği bilgiler var mı? Sadece artık futbolcu özelinde değil, scout'u da scouting eden, aynı demin bahsettiğim gibi antrenörü scouting eden kulüpler var. Yani seviyeler artık o noktalarda çok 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 yukarılara gitmeye başladı.
Yakın zamanda Salzburg'un sportif direktörünün bir röportajı vardı. Mutlaka scoutlarımız okumuştur. Gözünden kaçan varsa Ajans Spor'da Türkçe çevirisi de var.
Hı hı.
E, Spox'ta olması lazım. Almancası da var. Almanca bilenler daha rahat anlayabilirler. O da mesela direkt söylüyor. Biz diyor sadece futbolcu değil, teknik adam da scout ediyoruz. Onları alıp altyapıya yerleştiriyoruz. Sonra üst yapıda kullanıyoruz. Yani bugün bakıyorsun Avrupa'daki işte e, Rose'dan ne bileyim işte Ralf Rangnick'in elinden geçmiş Alman futbolunu ve dünya futbolunu değiştiren adamlardan birisidir. E, bir sürü teknik adam var ve yani Salzburg ve Leipzig altyapılarında çalışmış bir sürü teknik adam var. Aynı zamanda Almanya bu işin zaten şeyi. Bu bizim için bir sonraki adım. Antrenör analiz etmek, scout etmek. Biz daha antrenör yetiştiremedik. Birinci adımı yapamadık. Evet, antrenör scout etmek kulüpler için önemli ama ben yine bir adım daha öncesini söylüyorum. Önce bir plan çizelim, bir oyun yapısı çizelim. Onu kim söylemişti? Lyon, Lyon, Lyon başkanı demiş ki biz altyapılarda A takım gibi oynamayız. Bizim A takımımızın oyunu altyapıların oyunuyla belli olur. Yani biz de aşağı önce kurulacak, sonra
Çünkü o oyuncular oynayacak zaten yukarıda da yani.
oynatın. Bizde bir oyun yapısı kuracak kulüpler, sonra oyun yapısını oynatacak teknik adamlar e, scout edilmeye başlamalı.
Şimdi oyuncu profillerine, ülke profillerine yine sosyolojik olarak da, e, ön plana çıkartırsak Türkiye özelinde baktığında mesela bir Thomas Müller prototipi bir oyuncunun Türkiye'de çıkma ihtimalinin ben çok az olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de evet belki çok daha efektif, işte çok iyi şut çıkaran, işte inanılmaz dribbling yapan oyuncular, çok iyi, e, adam eksilten oyuncular çıkabilir. Ama tam demin bahsettiğiniz konu mudur bunun sebebi, yoksa, e, gerçekten o oyun yapısıyla ya da genlerle, genlerle mi alakalıdır? Yani o rol oyuncuları futbolu çok iyi bilen oyunculardan çıkmak durumunda. Bu sadece yetenekle açıklanabilir bir şey değil diye düşünüyorum ben kişisel olarak.
Ya bunu, bunu yine David Wiener'ın Harika Portakal kitabında Hollanda futbolunu analiz ederken Hollanda sosyolojisini, Hollanda mimarisini, evlerin yapısını, şehir planlamasını, mesela total futbol dediğimiz şeyde aslında total kelimesi futbolla başlamış bir sıfat değil Hollanda'da. Yani total futboldan önce bin dokuz yüz ellilerde yayınlanmış mimari dergilerinde total mimari ifadesi de kullanılmış Hollanda'da. Yani onların o biraz yapısıyla alakalı bir şey. Oradan ele alırsak mesela hiç savaş kaybetmemiş ülkelerin futbolcuları başka. Hep savaş kaybetmiş ülkelerin futbolcuları başkadır. Sürekli mücadele içerisinde hayatı geçmiş coğrafyaların, şehirlerin futbolcuları başkadır. İtalya'da kuzeylilerle güneyliler farklı oynar. Türkiye, Brezilya'da faveladan çıkanlar başkadır. Sahildeki futbolcular başkadır. Bunlar hepsi etkiler. Ama Türkiye'den Müller gibi bir oyuncu, Müller de özel bir örnek. Yani kendisi için mevki ismi bulmuş bir adam yani.
Evet, kendi içinde de özel bir örnek tabii.
Bir tek, yani ne diyorlardı ona? Raumdeuter mi diyorlar? Sadece onun için kullanılan bir ifade bu.
Müller gibi oynamak gibi, hani Müllering tadında bir, e, şey o.
Evet. Ama ama bu biraz e, jenerasyonun değişmesiyle beraber de kendini gösterebilir. Bizde biraz tekrar ediyor.
Oyunun da değişmesiyle belki, e, o noktada
Ama bizde biraz tekrar ediyor. Yani bir Bülent Korkmaz sonrası yine bir Bülent Korkmaz'ımız var. Merih Demiral. Burada işte iş e, Scoutium ve size düşüyor. Bence bir yerlerde Müller var. Bir Türk Müller var.
mutlaka.
Onu mutlaka scoutlarımızdan birisi bulup çıkaracak. Ben inanıyorum.
Güzel bir güzel bağlamış olduk. Teşekkür ederiz. Yine sizin, e, kitabınızdan bahsettik ama birazcık daha böyle scouting özelinde olabilir, analiz özelinde olabilir. Yerli yabancı ne tarz yayınları takip etmeleri gerekir? Ne tarz içerikleri böyle bir çırpıda sayabileceğiniz neler vardır bize?
Yani e, çok fazla yerli, yerel bir içerik yok ne yazık ki. E, belki bunları biz artırabiliriz. Açıkçası ben bunları da yapmaya çalışıyorum. Özellikle T R T'nin dijital tarafındaki yazılarla işte Monchi'den bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Almanya'da yapılanları, Portekiz'de yapılanları vesaire. Ama e, özellikle Athletic, internet sitesi The Athletic, belki zaten biliyordur herkes. Orada çok güzel yazılar var. Michael Cox olması lazım o işi yapan. E, onun yazıları bayağı iyidir orada. Zone marking üzerine zaten bir kitap da yazmıştı. E, onu takip etmek. İşte Jonathan Wilson bence Guardian'da yazıyor. Zaten Blizzard diye bir dergisi de var. Enteresan, kafa açıcı bir arkadaş. Jonathan Wilson'ın Türkçe'ye çevrilen kitapları da var. Futbol taktikleri tarihi en meşhuru. O zaten herkesin evinde var. Ee, onu takip edebilirler. Yine yerellerden zaten sizin bir önceki webinara da katılan Emre Özcan bence mutlaka her yaptığı iş takip edilmesi gereken, hani gözden kaçmaması gereken bir isim. Gerçekten o da medyada futbolun saha içini en dolu dolu konuşan isimlerden birisi. Ama ben mesela kendi kişisel kaynak araştırmalarımda en çok e, Google'ı ve belirli kelimeleri soru sorarak aratınca inanılmaz faydasını görüyorum. Yani mesela bir futbolcunun hayat hikayesini anlatacak, araştıracak.
Evet, burada son, son bölümü ben öyle kapatmak istiyordum. Siz kendinize pas atmış oldunuz diyelim. Bu Serkan Akkoyun hikayeleri nereden buluyor? Yani hani demin o Google'ı doğru kullanmak çok önemli. Google'ı doğru kullanmak. Bu mudur oradaki e, başarının sırrı? Bir de bir tane böyle hakikaten vurucu bir hikayenizle bir futbolcu olur, bir antrenör olur, kapatalım isterim.
Ya o Google kullanmak gerçekten benim çok ekmeğini yediğim bir şey. Yani çok işime yarıyor. Google'a doğru soruyu sorduğunuz zaman, doğru kelimeleri girdiğiniz zaman size inanılmaz malzeme veriyor. Ben de işte futbolcuların hayat hikayelerini araştırırken, yani işte atıyorum Sergio Agüero çocukluğunda kaza geçirdi mi? Ya da işte e, Sadio Mane'nin annesini iş yapar. Atıyorum İbrahimovic'in babası yaşıyor mu? Bu soruları sorunca sayfalar geçtikçe Google'ın işte algoritması sizi öyle bir dehlizlere, öyle bir labirente sokuyor ki kendinizi inanılmaz bir malzemenin içinde buluyorsunuz ve oradan oraya, yani ben mesela Mane'nin hayat hikayesini araştırırken Avrupa'daki kulüplerin Afrika'daki işte çalıştığı scoutların scouting raporlarına falan ulaşırken buluyorum. O derece içeride kendini dolaştırıyor. O açıdan Google'ı kullanmak lazım. Benim en büyük kaynağım Google. Ya da mesela bir kitap okuyorsun. O kitapta N'Golo Kante'nin zamanında bir Türk antrenör tarafından keşfedildiğini okuyorsun ve sonra bu sana bir hikaye ortaya çıkarıyor.
Mesela. <laughs>
Bunlar güzel malzemeler. İnternet bu açıdan faydalı. Anlatabileceğim hikaye, ya ben ne futbolcu ne antrenör. En sevdiğim hikaye bir İngiliz, Andy isimli bir İngiliz, Liverpool taraftarı. Bu Andy'nin bacağında bir dövme var. Dövmede tabii ki You will never walk alone yazıyor. Ancak bu Andy askere gidiyor. Askerde işte Afganistan'a göreve gidiyor ve mayına basıyor. Mayına bastıktan sonra dövmeli, dövmeli bacağı diz altından kopuyor. Daha sonra ampute oluyor, ameliyat ediliyor. İşte narkozdan uyandıktan sonra bacağına bakıyor. You will never walk alone dövmesinden kalan sadece şu. You will never walk. Ve ondan sonra bu arkadaş e, sporcu oluyor. İşte ampute olarak yarışmalara katılıyor. Dünya rekorları kırıyor. Motivasyon konuşmacısı olarak insanlara hayat hikayesini anlatıp e, onları, özellikle engellileri, özellikle handikaplı insanları hayata tekrar kazandırmaya çalışıyor. Yani içinde Liverpool olan ve bir hayat hikayesi aslında bu. Benim en çok etkileyen ve anlatmayı en sevdiğim hikayelerden birisi bu.
Çok teşekkür ederiz Serkan Akkoyun.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Şimdi demin de bahsettik. Buradan da scout arkadaşlarımıza da haberini vermiş olalım. Serkan Akkoyun'un bir dünya futbol hikayelerden bolca bulabileceğiniz. Biz de çok teşekkür ederiz tekrar değerli vaktiniz için. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ara ara böyle yakın görüyoruz sizi. Kapınızı e, çalmak suretiyle. Bu
Tabii ki tabii ki. Yani Scoutium benim için her zaman değerli bir oluşum. Değer verdiğim, takip ettiğim, üzerinde sivit olan bir oluşum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi çok seviyorum. Şay'ı çok seviyorum. Benim için çok saygı duyduğum bir futbol adamı. Ee, ve siz de aynı şekilde emeklerine değer verdiğim vizyoner insanlarsınız. Sizlerle birlikte olmak benim için her zaman gurur vericidir.
Çok teşekkür ederiz. Bu sözleri de duyduğumuz için çok mutluyuz. Scout arkadaşlarım adına tekrar çok teşekkür ediyorum bütün ekip olarak da.
Evet.
Ee, en kısa sürede tekrar görüşmek üzere diyorum.
İnşallah. Herkese sevgiler, selamlar.
İyi akşamlar.